Evet, herkese selamlar. Nasılsınız? Kolektif ne durumda diye kartlarıma sormak istedim. Bir bakalım kolektif şu an nelerle uğraşıyor? Hangi konularla cebelleşiyor ya da savaşıyor ya da gündeminde neler var? Bir bakalım istedim. Geliyorum. Evet, kolektifin bir kısmı şu an hukuki sorun ya da sonuçlarla ya da sonuç almayla ya da davalarla, mahkemelerle uğraşıyor olabilir dedi kartlarım. Ve bazıları için bir anlaşmazlık söz konusu. Yani bazı şeylerin etkisi altında kalıp sorun çıkmış ya da anlaşamamazlık ya da kopma noktasına gelinmiş olabilir dedi kartlarım. Evet çiçeğim, bir anlaşmazlığa uğramışsın, bir haksızlığa uğramışsın, bir çatışmaya uğramışsın ve kavga kıyamet kopmuş görünüyor burada. Ve şu an önünü hiçbir şekilde göremiyorsun. Yani karşındaki insan gerçekten ego kasıyor ki yani onunla iletişim kurmayı bırak, yanına bile yaklaşamıyorsun şu an. Yana uyduğu şekilde alın, uymayanları da evrene şutlayın. Bunu her videomda söyleyemiyorum ama bu şekilde yapın. Bunu da eklemek istiyorum. Bakalım diğer kartlarımız ne diyor? Evet, üzerine çok fazla yük binmiş, üzerine çok fazla sorumluluk yüklenmiş. Yani iş, ev, çocuk, her şey senin üzerinde çiçeğim ve sen artık bundan çok yoruldun, iki büklüm oldun. Yani artık doğrulamıyorsun da ve bu yükler senin üzerinden alınmıyor. Sanki senin görevinmiş gibi davranılıyor dedi. Yani artık kendine zaman ayırmanın zamanı geldi diyor. Eğer bekarsan ve beni dinliyorsan bu kartlar sana diyor ki sana ait olmayan bütün yükleri bırak. Bütün yükleri bırak. Yani çünkü bu taşıdığın yükler senin değil. Sağdan soldan, işte annenden, babandan, ne bileyim sevgilinden, eşinden, dostundan gelen yükler. Ve sen bunlarla savaşmak zorunda değilsin. Ve içindeki çocuğu da ihmal ediyor olabilirsin. Yani uzun bir süredir çocuk gibi hissedemiyor, çocuk gibi sevinemiyor, çocuk gibi mutlu olamıyor. O sevincini, heyecanını kaybetmiş olabilirsin dedi kartlarım. Bakalım diğer kartlarım ne diyor? Yani sen şu an yoksun ya. Yani yoksun. Varla yok arası hayaletsin yani. Hani varsın ama görünmüyorsun, kendini gösteremiyorsun. Ya ailene gösteremiyorsun, ya sevdiğin insana gösteremiyorsun, ya çalıştığın yerde kendini gösteremiyorsun. Yani varlığını bir şekilde insanlara kabul ettiremiyorsun, görünüyor ve çok fazla iyiliğin suistimale uğruyor ve yaptığın iyilikler de sana kötülük olarak geri dönüyor olarak görünüyor çiçeğim. Ve aklındaki kişi, şu an düşündüğün kişi senden hoşlanıyor. Bunun altını çizebilirim. Sana bakmaktan, seninle konuşmaktan çok keyif alıyor. Açılımımız bu kadardı. Zaten süremiz de doldu. Aldık, kabul ettik. Kolektife şifa olsun.